Merhaba arkadaşlar, günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi sorarsan bizler de iyiyiz. Bugün Cumhuriyet <clears throat> yirmi dokuz Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Tüm ulusumuza Özgürlük Bayramı dediği gibi. Şimdi geçelim. Ben oğlumun ev yaptırıyordu ya evine. beş dakikada doğru geçelim. Sevgili arkadaşlarım, şimdi biz şimdi geldik. Burası gençlik arsası verildiği için çocuklar yapıyor. Bizim oğlan da hemen hemen bitirmek üzere galiba. Şimdi bir sevgili canlarım, Allah güle güle oturmak nasip etsin.
Yani
Dış cephe hemen hemen bitmiş. İçini de göreceğiz şimdi. Allah'ım çok güzel. Uşağıyla çocuğuyla oturmak nasip etsin Allah'ım dedim ya. Güle güle otursun inşallah. Burası da mutfak bölgesiymiş. Burası salon. Merdiven yapılmış ya be. Yoksa bunların işçilerin bu merdiven. Şerafettin. Bura merdiven koymuşlar. Asıl böyle bir merdiven ister işte.
hani
Aa, yapılmış. O taraftan gel.
çok dik diyor Mehmet, onu beğenmiyor.
Allah'ım dedim ya, uşağıyla çocuğuyla oturmak nasip etsin. Çok güzel oldu. Güle güle bitince de dediği gibi. İnsanlar çok güzel çalışmış, tertemiz. Bu da ön tarafı. Sevgili arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgili dostlarım, şimdi içerileri gezeceğiz.
Burası salon. Mermerleri konacak artık. Burası giyim odasıymış. Burası tuvalet, çamaşır. Yok ya, herhalde çamaşır makinesi falan buralarda değil. Çok güzel olmuş. Bunun şeyine falan hiç gerek yok ki, o koca bunun tertemiz olmuş. Neyini fırçalayacakmış bu?
Zımpara.
Neresi zımparalanacakmış? Vallahi tertemiz olmuş yani.
E dedim ama yok, bazı pürüzler var.
Yok ya, ne gereği var ki? Olmuş, ellerine kollarına sargı, işte pencereler, ufak tefek yerler boyasın.
Ama benim
Ama gerçekten mutfak çok küçük bu. Nasılmış bu ya?
hani
Ya mutfak ne bileyim, bura dolap girecek.
ya aha arkası da var boş ha burası. Arkası olsun ha, otur buraya ne fark eder?
Orası balkon.
İstersen
Allah'ım pişman etmesin. Tek dileğim o. Allah'ım güle güle otursun.
ya kapatsın burayı, burada da olur.
Olur olsun da öyle, ne bileyim.
Camlatacak belki de böyle.
Güneş olsun diye.
Ya,
Havaalanı, manzara çok güzel.
mutfak küçük değil ya, koca mutfak nasıl?
Burası çok güzel, geniş salonu.
Ha?
Salonun şeyi geniş, balkon.
Balkon.
Hmm. Yapsam bir yatak odası olur.
Zaman gelir.
Allah'a ısmarladık sevgili dostlarım. Allah güle güle oturmak nasip etsin. Evinin güzel olmuş oğlumun. Allah pişman etmesin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.